Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle e, Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Yeni bir seri başlattık. Yanımda da Eren var. Arkadaşım olur kendisi.
Merhaba.
E, Skype'de değil arkadaşlar, yanımda Eren. E, bugün arkadaşlar sizlerle R G Challenge
Söyleyeyim mi diyor?
<laughs> sus sus trollüyor ya. E, arkadaşlar ilk videomuz olacak.
Kanki sen solo eskide değil miydin?
Dediğim gibi R G Challenge olacak.
Niye on üç kişi var?
Oğlum bir kişi bilmiyorum ya.
Solo eskiye girdik arkadaşlar, on üç kişi var.
Evet güzel.
Tamam
Of of.
sen bu ağız kalbini güneşte hep böyle oluyor. Ölmedi böyle.
Buradan direkt kaçacağım abi, rotama gidemeyeceğim. Abi ya.
Nereye rotamda yapmaya çalıştın?
Şunu kısmam lazım arkadaşlar. Şöyle gideyim şuradan bir kılıç. Evet güzel. Kılıcımız oldu.
Güzel.
Göğüslüğümüzü aldık arkadaşlar bu arada. Memelik. Şöyle gidelim. Şurada chest var mıydı lan, hatırlıyor musun?
Aynen.
Aynen şurada chest var.
Atlayamaz.
Nasıl atlayacağım?
Evet, bu arada.
<laughs> Şöyle gidelim arkadaşlar. Ee, bugün konumuz arkadaşlar, bugün konumuz yok yani.
İsmet Rey tamam tutsana. Oltayı kullanamıyor.
Biliyorum. Envanterimden attım o yüzden.
Oğlum challenge'ı anlatsana.
Ee, arkadaşlar e, challenge Iron set olup e, kutsal olta var arkadaşlar. İsmet'in ya İsmet abimizin yaptığı bir şey. Kutsal oltamızı kullanamıyoruz arkadaşlar. Demir set olduğumuz sürece kutsal oltamız da bu. Şöyle şunları. İsmet'in kanalında da bu peki bulabilirsiniz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar Iron set olup e, pe pekin tek ya pekin tek ya, ya challenge'ın tek amacı Iron set olup oyunu kazanmak arkadaşlar.
Oyunu kazan.
Ya Iron set olmadan olta atamıyorsunuz. Yoksa pek geçerli olmuyor kastı.
Ayrı set olunca şey. Evet.
Evet bir tane daha olta çıktı. Kutsal oltamızı alalım. Aynen arkadaşlar.
İsmet abi.
Yani R G olmadan olta kullanamıyorsunuz. Neden kasıyor ya? Aynen arkadaşlar. E, kastı için sizden çok çok özür dilerim. Şöyle gidelim, açmışız. Ee, arkadaşlar beş like ya bu videoya beş like dört like gelsin. Senin seriyi devam ettireceğim.
İrem çekmek.
Ee, Eren çekmemi istedi bu e, R G Challenge ve Survival Games'i.
Normalde
Ee, normalde çek, ya çekmeyecektim değil yani, çekecektim de yani kanalı boş bıraktım arkadaşlar. Ee, ya takip edenler de özür dilerim yani tek, takip edenlerden. Bir hafta boş kaldı kanal.
teşekkür etsene.
Kanalın, kanalın yarısı abone şey like.
Ee, evet arkadaşlar, yani kanalın ya şu an sekiz abonemiz var. sekiz abonenin beşi like atmış yani. Bu da benim için güzel bir şey. Bazıları arkadaşım olsa da. Şöyle şurada bir evet R G kafalı varmış orada. Hemen gidip bu adamı kesmeye çalışacağım. Biraz daha R G olabilsek. Oltaların hepsini alacağım arkadaşlar yani. Kutsal olta çünkü onlar.
Lazım olur.
Şöyle aynen lazım olur yani. Şöyle gideyim. Bu chest'i de topladık. Bir taş kılıcımız olsa on numara beş yıldız olacak da.
Keşke normale gitseydim. Bütün iron'larımı ya da.
Ama olurum ya. Şuradaki chest'e bakayım. Şu chest'e pikti hatırladığıma göre. Aynen almışlar. Abi olta atmaya çalıştım. İyi ki orada olta yokmuş ha. Şu chest'e de bakayım. Kötü şeyler çıktı. Şuna şöyle gidelim.
Almış. Şuraya.
Ama şu adam aşağıda zaten. F üç yapmaya gerek yok. Adam nereye gitmiş ya?
Bence o değil.
Oo abi bak iron kafalı var. Abi o, o R G olmuş ha yalnız o adam. Biz bir R G olamadık.
Arkadaşlar iron kafamız da iron
Sesim fazla gelmeyebilir herhalde.
değil.
Şöyle.
Uzak değil.
Aynen mikrofondan uzakta çünkü Eren. O yüzden ses fazla gelmeyebilir. Abi rotama gitsem Iron set olmuştum ya. Orada öleceğim diye rotama gidemedim.
Ağaçtaki chest'te adam var sanki.
Abi dondu nedense ya. Videodan dolayı mı oluyor anlamıyorum ki.
Adam mı gördüm sanki?
Yok adam yok. Şuradan şöyle gideyim. İşe adamla kapışırken olmadı. Abi yine olta atmaya çalıştım ya.
Geri yapacağım evet. Kendi altını yapma da.
Adam var mıdır lan buralarda? İnşallah adam gelmez, zaten tahta kılıcımız var. Bizi keserler. Evet güzel.
İyi oldu.
R G kafalığımız da çıktı. R G.
Abi tamam.
Şimdi pantolonla ayakkabıyı çıkartmaya çalışalım. Ee, gide gide R G oluyoruz. Demir set olup kutsal oltamızı kullanmak istiyorum. Şuradan gideyim.
Ben tamamlayamam hayır.
Abi chestleri hep toplamışlar ya.
Ben bu challenge'ı tamamlayamam. Olta kullanamadığım için. Bu oltayı kullanmam lazım.
Ama olta kullanmasan tamamlarsın. Kullanman gerek yok ki, Iron set olup iki üç tane adam olta at. Benim iron'ım var mı? Aynen. Gidip ortadan bir sağlam kılıç yapmam lazım. Şurada R G bir adam var iron kılıçlı.
Değil.
R G oğlum.
Ortada adam mı var?
Hayır. Şu adam ortaya gelmeden hemen ben yapmam lazım. Ee, arkadaşlar bazı videolar bin seksen p gelebilir, onu da söyleyeyim. Fazla net olması da yedi yüz yirmi p'de çekiyorum genellikle. Artık öyle. Şuradan gideyim. Şu adama bakayım. F üç A, F üç A, F üç A. Adam nerede lan?
Hızlı yapsana onu.
Oğlum yok. Şu adam. Adam yok.
Önünde ağaç var oğlum, bir boşluğa açık.
Adam galiba yukarı doğru çıktı. Şöyle gideyim. Abi R G olmamız lazım. Olta çünkü hayat kurtarıyor. Şu yukarı doğru gidelim. Ee, bu arada arkadaşlar artık kanalı boş bırakmayacağım. Yani bu video atıldığı anda her gün e, kanala video atmaya devam edeceğim. E, çalışacağım yani kanala video atmaya çalışacağım. F üç, F üç, F üç, F üç. Yok ya. Lan F üç'e yap. Ay, P N G'sini aldım da. Adam nerede lan? Adam yok ya.
Arkadaşlar solo S C'deyiz biz.
Evet arkadaşlar, bu arada e, M S G'de solo S C geldi arkadaşlar. Solo S C'de de şöyle bir şey var yani ünlüler için iyi olan. Ama lobide görünürler.
Belki evi almamışlardır daha.
Ya arkadaşlar gördüğünüz gibi benim adım normalde P ile başlıyordum. P ile başlayan hiçbir isim yok. Direkt disguise oluyorsun odaya girer girmez.
Oğlum belki oraya almamışlardır.
Abi dört kişi kaldı. iki kişi de deathmatch başlıyor. Abi benim harcı olmam lazım ya. Olmazsa zaten soloya girmeyeceğim bir daha.
Evet. Bence.
Güzel Golden Apple çıktı.
O arkada chest yok muydu?
Yok diyebiliyorum.
Kan G G.
Oğlum aynen öyle olacak ha. Deathmatch'e kalıp da kazansam e, R G Challenge olmadı diye atarım.
Kazanacaksın ama.
Atarım yani.
Denemeleri diye sıralarsın.
Yok lan öyle sıralamam da yani.
Hiç adam kesemedi.
Sonuçta kazandım oyunu, atarım illaki.
Git adam ara, adam, adam kes.
İşte adam kesemedik değil. Adam yok. Ortaya doğru gideyim o zaman ben. Benim rotam da neredeydi ya, unuttum. E şurada benim rotamda.
Şu, şu dağlara bak, belki almamışlardır daha.
Abi oraya gitmeyeceğim. Kendi rotama gideceğim. Ben kendi rotamdan direkt iron set olabiliyorum.
Ama almışlardır.
İnşallah almamışlardır. Şuradaki chest'ten beri benim rotam. Abi yine dondu ya.
Doğru mi? Text pack.
Yok abi texture pek kas, fazla kastırmıyor da.
Bir dahakine bir yediden girek, ondan girek.
Bir donuna girdim zaten bak. Şöyle gideyim. Şuradaki chest epic olması lazım hatırladığıma göre. Bu değil. Şurada bir tane chest olması lazım. Aynen öyle, şu chest epic bildiğime göre. İnşallah deathmatch'e kalmadan iron set olmayı başarabilirim. Çünkü rotamı almamışlar galiba ya. Bu rotaya gelebilirsiniz arkadaşlar. on numara bir rota. Şöyle gideyim de. Şu chest epic. Evet güzel.
Rota. Sen rota serisi yapıyor musun?
Yok. Arkadaşlar bu arada salak gibi kendim konuştuğumu zannetmeyin. Eren'in sesi az gelebilir yani, onu da söyleyeyim.
Sen altyazı ekleyebiliyorsan ekle Furkan.
Oğlum yok. Alt yazıyla uğraşamam da. Şuradan chest almaya çalışayım. Abi ya bir pantolon hadi. R G olmam lazım.
Ye.
Hadi ya.
Biz buradan geçmedik mi ama?
Abi bilmiyorum. Aldık değil mi biz burayı ya? Abi ne yapacağım artık? Adam arayıp pantolonunu çalmam lazım. Şu ortaya doğru gideyim.
Aha adam var.
Evet, adam gördüm arkadaşlar.
Ama çok zor Furkan, biliyorum değil mi?
İkisi de kapışıyor.
Çıkamıyorum.
Şöyle ben arkadakini oklayacağım.
Arkadakini al, bu gitsin. Bırak gitsin, biri gitsin.
Biri gitsin arkadaşlar. Birinin gitmesine izin vereceğim. Ee, inşallah R G challenge'ımız çıkar. Bu adam da okluyor. Abi ya. Yaktık mı? Yok artık, o yanmadı mı bir de? Abi ya.
Spam yap, spam.
Yok abi, şimdi spam yapamam da. Şu Golden Apple'ı yiyeceğim arkadaşlar. Hiç riske atamam. Ee, bir adamı alıp. Abi ya çok kötü. Shift'e basayım, bu adam buradan belki uzaklaşır.
Git clean up yap, kazan hiç olmazsa.
Şöyle. Bu adam buradan
Yerden al, yerden al, kaç, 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 kaç.
kaçtım arkadaşlar.
Attın, attın, yere attın.
Hayır, giydim abi.
Giyindi, giyindi, kaç, kaç.
Ee, kaçmayacağım abi. Bu adamı da almaya çalışacağım. Ar- arkadaşlar artık R G olduk. Adam nerede kanka? Çok heyecanlı.
Şu an var ya hayat, Allah'tan onu orada almış.
Evet R G. Hadi R G çıkıyor mu? R G çıkıyor mu? Çıkıyor mu?
G G.
Öldü. G G arkadaşlar. İlk denememde R G challenge çıkardım. Çok iyi oldu benim için. Ee, bu, buradan da İsmet abiye selamlar.
Atma, oltanı atma.
Oltaya atmayacağım. Bu çünkü kutsal olta. Olmasaydı alamazdım.
Onun, onun sayesinde aldım.
Ee, benim için çok iyi oldu arkadaşlar.
Adam attın, adam fotoğrafı
İlk denemede çıktım. Adama da fall damage yaptım. Çok iyi vurdum adama. Ee, bu bölümlük de bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay.